Hem korkulara hem de kaygılara yönelik içsel bir yolculuğa çıkacağız. Bugün sevgili Sezin Kanmetin Kuruşcu ile. <laughs> Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, hoş buldum. Çok iyiyim. Sizleri sormalı.
Ben de çok iyiyim.
Bomba gibi görünüyorsunuz her zaman gibi.
Sizi gördüm. Siz de öyle vallahi.
Muhteşem.
Renk çok yakışmış size de, bordo rengi.
Çok teşekkür ederim.
Ben de böyle size yakın biraz renk, uyumlu olmuşuz.
Harikasın. İki İzmirli olarak şahane.
Evet. Evet, İzmirliler İzmirli olduğunu gösteriyor şu an sevgili seyircilerim ekranda. Davranış bilimleri ve iletişim uzmanısınız.
Evet.
Sevgili Sezin Hanım, valla severek takip ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel şeyler anlatıyorsunuz. Ama ne olacak bu insan ilişkileri bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim. Ah,
Çözümü yok mu, var mı, nedir? Biraz konuşalım.
aslında evet, aslında hepimizin hayatında bir yerlerde bir şeyler oluyor ve sonunda da isyan bayrağını çekmek istiyoruz ama çoğu zaman o söyleyeceklerimizi hep içimizde saklıyoruz bir yerlerde, yutuyoruz. Sonra da ne oluyoruz? Bom diye patlıyoruz.
Patlıyoruz. Evet, zamanı gelince mi?
Birbirimizi, evet, yani zamanı geliyor geçiyor. Bazen her zaman istediğiniz anda bunu gerçekleştiremeyebiliyorsunuz. Birbirimizi dinlemiyoruz Selin'cim. Birbirimizi anlamıyoruz.
Doğru.
Birbirimizi sadece duyuyoruz. Dinlemediğimiz için de maalesef ki gün geliyor o düşüncelerin içerisinde, düşüncelerin bizim zihnimizde oluşturduğu döngülerin içerisinde hapsolup kalıyoruz. Ve sonrasında da yalnızlaşan bireyler haline dönüşüyoruz.
Kaybolup gidiyoruz aslında.
Günümüzde insanı çok yalnız, günümüz insanı çok isyan ediyor. Ama o içsel çatışmalarıyla sürekli bir kaosun içerisinde yoğrulup duruyoruz.
Doğru söylüyorsunuz. Peki insan ilişkilerinde korkuların rolü nedir? Çok korkmuyor muyuz biz?
Oh, korkuyoruz.
Bir ilişki kurarken, kendimizi ifade ederken korkular, iletişim biçimimiz çok önemli değil mi sizce de?
Her şeyden korkuyoruz. Aslında korku diğer duygularımız gibi bir duygu. Ve insanı koruyucu etkiye sahip bir duygu.
Hı hı.
Bir tehlike var. Bunun karşılığında da vücut, zihin, beden alarm veriyor ve ben bu duyguma karşılık kendimi savunmaya geçiyorum. Bu refleksel olarak karşılaştığımız bir durum.
Evet.
Ama içsel yetersizlik duygularımız, kaybetme korkularımız, reddedilme korkularımız o kadar çok duygu yoğunluğunun içerisinde yaşıyoruz ki hepsi bir araya geldiğinde bizi biz olmaktan maalesef ki alıkoyabiliyor.
Evet.
İlişkilerde reddedilme korkusu yapıyoruz, korkusu yaşıyoruz. Yetersizlik duygusu, ben acaba bu ilişkide yeterli olabilecek miyim? Ya da kendimi doğru bir şekilde ifade edebilecek miyim?
Ama korkularla zaten bunu çekmiyor muyuz biz üzerimizde Sezin Hanım, değil mi?
Tabii ki ama bunlar işte yaşamımızda geçmişten bugüne gelen kodlarımızın etkisiyle oluyor.
Biz bir yazılım gibiyiz insanoğlu.
Evet, doğru.
Doğuyoruz, büyüyoruz, yetişkin oluyoruz ve en sonunda da bu hayata veda ediyoruz.
Evet.
Ama o çocukluk dediğimiz muhteşem dönem, o ilk 6 yıllık dönem.
Hep travmalar diye getirdiğimiz aklımıza dönem.
Evet. Travma diyebiliriz, kodlar diyebiliriz, orada öğrenilmişlikler diyebiliriz.
Evet.
Orada duyduklarımız, orada kayıt ettiklerimiz bizim belki de gün geliyor bu yaşımızda bile tetikleyicilerimiz olabiliyor.
Hı hı.
O tetikleyici geldiği andan itibaren döngü bir şekilde farklılaşmaya başlıyor ve ben maalesef ki kendimi o korkuların esiri olmuş bir birey olarak bu hayatın döngüsünün içerisinde buluyorum. Yetersizlik yaşıyorum. Onay alma zorunluluğu yaşıyorum. Reddedilme korkusu yaşıyorum. Terk edilme korkusu yaşıyorum.
Hı.
İfade etme problemi yaşıyorum. Hepsi bir araya geliyor bunların maalesef ki bitmiyor.
Bitmiyor ki, değil mi?
Çünkü eğer ben çocukluk dönemimde sevgiyi eğer onay almaya kodlamışsam, sevgiyi atıyorum acıya kodlamışsam, sevgiyi yetersizliğe kodlamışsam maalesef ki ilerleyen yaşlarda da sevgi anlayışım buna bağlı olarak değişiyor.
Hı hı. Geri dönüşü de. Tam çok güzel bir konuya değindik. Ben de bu soruyu sormak istiyorum izninizle. Çocukluk döngülerimiz ve şemalarımız yetişkinlikteki ilişkilerimizi ne ölçüde belirliyor?
Evet. %100 belirliyor.
O kadar mı ya Sezin Hanım?
O kadar. Evet. Şimdi bakın örneğin bizim toplumumuzda çok rastladığımız ilişki türlerinden bir tanesi aşk.
Hmm.
Ama acılı aşk.
Ay evet, bayılıyoruz acı çekmeye hepimiz.
Acılı arabesk modunda. Ve karşındaki insanı severken eğer acı çekmezsen o senin için gerçek aşk değilmiş gibi nitelendirilebiliyor. Acı çektiği zaman gerçekten sevdiğine inanıyor. Ya da acı çekerse sevilebileceğine inanıyor. Bu acının sevgiyle eşdeğer kod haline dönüşmesinden kaynaklanıyor. Ya da mutlaka sevilebilmem için benim onay almam gerekli diyor kişi.
Hmm.
Onay almazsam sevilmem. O yüzden çok fazla fedakarlık göstermeliyim. Çok fazla kendimi yoracak düzeyde.
Kendimizden bir şeyler veriyoruz değil mi hayata dair?
Evet, vermek zorunda hissediyorum diyor. Ve dolayısıyla çocukluk döneminde sevgi nasıl kodlandıysa ömrünün diğer geri kalan kısmında da sevgiyi yaşama şeklin bununla eşdeğer oluyor. Ve sonrasında karşılaştığımız tüm ilişkilerimizde hep acı çeken insanları buluyoruz. Acı çektiren ya da acı çekeceğimiz insanları buluyoruz.
O kişiler enerjiyi ona göre yayıyoruz galiba, değil mi?
Tabii ki.
Öyle insanlar karşımıza çıkıyor çünkü.
Çünkü bilinçaltı diyor ki sen daha önce bunu yaşadın, deneyimledin. Sonucunu biliyorsun. Bunu değiştirdiğin zaman karşında bir farklı durumla karşılaştığında ne yapacağını bilemiyorsun.
Hı hı.
O yüzden tanıdık olana git.
Hissedeceğin o duygunun sonucunda ne olacağını bildiğin kişiye git diyor.
Evet.
Ve dolayısıyla ben hayatımda sürekli tekrarlar yaşamaya başlıyorum bu konuyla ilgili. Eğer bunun farkına varırsam değiştirebiliyor muyum? Evet, değiştirebiliyorum ama farkına varmazsam maalesef ki hayat boyu bizim ilişkilerimiz kodladığımız noktada gidiyor. Örneğin çok fazla fedakarlık yapıyorsun hayatında, yaşadığın ilişkilerde, ikili ilişkilerinde, aile ilişkilerinde, arkadaş ilişkilerinde.
Devam ediyor.
Neden yapıyorsun bunu?
Geçmişten gelen bir kod mu yine bu?
Yani daha fazla onay alabilmek için. Ben fedakarlık yaparsam, ben ilgiyi daha fazla verirsem, ben kendimden çok daha fazla özveride bulunarak eğer davranırsam, genelde ilerleyen yaşlarda artık ben fedakarlık yapmaktan çok yoruldum.
Nasıl fark ediyoruz bunları peki?
Kimseye kendimi bu şekilde ifade etmek istemiyorum ama herkes benden bunu bekliyor isyanıyla geliyor kişiler.
Bir de sonucu görüyor değil mi? Hep aynı sonuca ulaşıyor.
Tabii. Ve sonuçta bakıyorsun ki sonuç değişmiyor.
Sonuç değişmiyor.
Hep aynı şeyler, hep aynı kırgınlıklar, hep aynı kızgınlıklar, hep aynı kırılmışlıklar, hep aynı yerlerden yaralanmalar. O yüzden o kodları değiştirmek gerekiyor. Kolay mı? Çok kolay değil. Ama farkındalıkla adım adım, adım adım, adım adım ilerleyerek yeniden yeni bir kimlik yaratabilme şansına sahip oluyoruz.
Peki o yeni kimlikten sonra bir sonraki nesillere artık bu kodlar son buluyor. Geçmiyor, yeni bir kimlik geçiyor. Doğru anlıyorum değil mi?
Eğer siz o kimliği yönetmesini biliyorsanız evet, ama yönetmesini bilmiyorsanız nesilden nesile evet maalesef ki.
Yine eskide takılıp kalıyoruz nesilden nesile. Peki şunu sormak istiyorum. İnsanların yüzleşmekten en çok kaçındığı korkular hangileridir ve bu kaçıngan davranışın altında ne yatar?
Ay, hiç sevmiyoruz.
Yüzleşmeyi sevmiyor insanlar ya. Yani söylüyorlar.
Hiç sevmiyoruz.
Ben de birazcık, ben politik insan olamıyorum bu arada. Hiç politik değilim. Yani istediğim gibi istediğime davranayım, işim düştü arayayım. Hiç öyle değilim. Allah da gerçekten kimseye muhtaç etmesin, işimizi düşürmesin.
An.
Eğer birin, yani yıllar da geçirsem onunla bir hareketi bana doğru gelmediyse, bir yanlışını gördüysem o yılları hiç önemsemiyorum.
Hı hı.
Yani yıl, ay fark etmiyor geçirdim. Yani olmuyor bende. Aynı ilişkiye kaldığım yerden devam edemiyorum.
Aslında yanlış gelen bir şey varsa bunu söylemek en doğrusu.
Hı hı.
Çünkü bu ilişkilerdeki aslında sınır sistemini de çok doğru bir şekilde belirleyen bir şey.
Söylüyoruz ama karşımızdaki bunu anlamıyor ve hala devam ediyorsa ben evet bitiriyorum ben.
Çünkü anlamıyor, çünkü dinlemiyor. Evet, çünkü dinlemiyor.
Direkt keskin.
Çünkü orada senin ona ifade etmiş olduğun cümlenin, tavrın, duruşun mutlaka ve mutlaka onda eşitlendiği bir şey var ve bununla yüzleşmekten kaçıyor.
Hı hı. Hı.
İnsan en çok kendisiyle yüzleşmekten kaçar. Suçluluklarıyla yüzleşmekten kaçar. Yalnızlıklarıyla yüzleşmekten kaçar. Yetersizliğiyle yüzleşmekten kaçar. Ve bunu bir şekilde karşıdan duyduğunda hissetmiş olduğu duygu durumu maalesef ki onu Senin karşında bambaşka bir insan olarak durmasına sebebiyet verir.
Hı. Hmm.
Ve mesela sınır koymaya başladığın zaman ilişkilerde kişi senden uzaklaşıyorsa mutlaka ve mutlaka onun bir yerini tetikliyordur. Mesela hayır dedim karşındaki kişi.
Evet.
Reddedildiğini düşünecek. Reddedilme korkusu aktive olmaya başlayacak. Yine reddedildim.
Hmm.
Yine bana hayır denildi. Bunun üzerine gelmeye çalışacak. Bunun üzerine senin sınırlarını aşmaya çalışacak. Eğer ufacık bir toplu iğne deliği kadar bir boşluk görürse o sınırdan içeriye çok rahatlıkla sızabilecek. Çünkü aslında orada tamir etmeye çalıştığı yer o reddedilme korkusu ve döngüsü maalesef ki.
Hmm.
Suçluluklar. Yani mesela ilişkilerde biz şeyi çok kullanırız. Senin yüzünden bu böyle oldu.
<laughs>
Sen böyle yaptın. Sen beni anlamıyorsun dediğin andan itibaren geçmişte yine onu tetikleyen bir durum varsa bu çok daha güçlü bir tetikleyici haline gelecek ve bu noktada da yine ilişkide çok ciddi problemler yaşanacak.
Evet. Karşımızdakini suçlamaya başlıyoruz. Evet.
Hep ben şunu söylüyorum. <clears throat> İkili ilişkilerde, arkadaş ilişkilerinde, aile ilişkilerinde kesinlikle ve kesinlikle sen dili yerine ben dilini kullanalım. Yani sen suçlusun, sen benim canımı yaktın, sen hatalısın demek yerine ben senin yapmış olduğun bu davranıştan dolayı kendimi çok üzgün, kırgın hissediyorum. Burada bak kimseyi suçlamıyorum. Duygumu söylüyorum.
Duygu, evet, ortada bir duygu var, onu paylaşıyorsun aslında.
Duygumu söylüyorum. Evet, ben bu duyguyu seninle paylaşıyorum ve senin yapmış olduğun davranış aslında benim bu duygumu zedeledi dediğin zaman kimisi bunu çok net bir şekilde anlıyor.
Evet.
Tabii ki anlamayanlar da çıkacaktır ama o zaman karşı taraf bir suçluluk duygusuyla size bir duvar örmemeye başlıyor. Çünkü ben sana desem ki Selin'cim sen burada suçlusun, senin yüzünden bu böyle oldu. Savunmaya geçeceksin. Ne diyeceksin bana? Saçmalama, ne alakası var? Sen de bunu böyle yaptın diyeceksin. Kimse suçlanmak, Empati evet, evet.
Empati de kuramayacağım. Daha çok sinirleneceğim aslında.
Kimse suçlanmak, suçluluk duygusunu sahiplenmek istemiyor. Zaten en önemli şey empati deyince hemen onu da söylemek geldi aklıma. Empatik dinlemeyi bilmek işte asıl konu.
Hı hı.
Yani duygu. Orada bana ne anlatmaya çalışıyorsun aslında. Onu dinlediğimiz andan itibaren biz ilişkilerimizde çok daha sağlıklı yol alabiliyoruz.
Hı.
Onun dışında çok zor.
Anladım. Ne kadar güzel anlatıyorsunuz. Böyle hani çok sakinlikle, enerjiniz güzel.
Canım benim.
Sizin de böyle tartışan arkadaşlarınız oluyor mu?
Ya ben bundan bir
Kırılan size <laughs> arkadaşlarınız hiç olmuyordur diye düşünüyorum ben.
şöyle bir 10 yıl öncesinde ben de çok böyle tepkiseldim.
Hmm.
Çünkü savunma mekanizması çalıştırıyordum kendimde.
Evet.
Herkesin olduğu gibi. Ama belli bir süre sonra dedim ki hayır, bu yaşadığım ya da bu tepki gösterdiğim şey ya da karşılaştığım durum benimle alakalı değil. Benden kaynaklı bir şey değil.
Evet.
Sadece ve sadece karşı tarafın penceresinden bakmaya çalışarak, onun gözlüğünü takıp o açıdan hayata bakmaya başladığımda daha sakinleştim. Daha dinlemeye, daha fazla dinlemeye, söylenenlerin altındaki söylenmeyenleri anlamaya çalıştım. Koçluğun ana temelinde zaten bu var. Yani birisi sana bir şey anlatıyorsa onun altında acaba hangi duygu var? Bu duyguyu ben alayım, onun üzerine çalışmaya başladığımda artık tartışmamaya başladım.
Doğru.
Tartışmamaya başladığınız andan itibaren dinlemeyi öğreniyorsunuz. Dinledikçe de o zaman ilişkiler çok, evet, anlamayı öğreniyoruz ve ilişki çok daha kolay oluyor.
Anlamayı o zaman da öğreniyorsun. Peki kaybetme korkusunun gerçekten bu sevgiyle bağımlılık arasında bir çizgisi var ya.
Evet.
Alakası var mı sizce Sezin Hanım? Sevgi ve bağımlılıkla.
Şimdi eğer ben
Hani ben çok özür diliyorum. Çok seviyorum. Onu kaybedemem mi? Hani neden oluyor bu kaybetme korkusu?
Şimdi eğer çocukluk döneminde anne ya da baba sevgisi, ebeveyn sevgisi çok önemli. Ebeveyn iletişimi de çok önemli. Eğer yaramazlık yaparsan seni terk ederim cümlesiyle başlayan ve buna bağlı tehdit cümleleriyle devam eden bir ilişki varsa ebeveynler arasında, orada çocukta her an eğer iyi birisi olmazsam ve karşımdakinin isteğine doğru bir şekilde cevap vermezsem, onu mutlu edecek herhangi bir davranışta bulunmazsam her an onu kaybedebilirim.
Cümlesi. Aa.
Dolayısıyla ben karşımdaki, hayatımdaki kişi, arkadaşım ya da iş arkadaşım hiç fark etmez. Onun istekleri doğrultusunda hareket etmeliyim ki kaybetmeyeyim.
Evet, ona göre.
Ve belli bir süre sonra bu duygu sizi bağımlı hale getiriyor.
Doğru.
O olmadığı andan itibaren hayatınızda hiçbir şeyin anlamı olmadığını düşünüyorsunuz.
Farklı bir duygu akışına geçiyoruz değil mi?
Evet, yani vücut nasıl dışarıdan alınan bir keyif verici maddenin alışkanlık yarattığı gibi aynı etkiyi sizin üzerinizde kullanmaya devam ediyor.
Evet.
Ve belli bir süre sonra siz o duygunun esiri olmaya başlıyorsunuz. Ve bütün ilişkilerinize yansıyor. Çünkü orada işte az önce de söyledim ya, sevgi eşittir kaybetmemek için savaşmak. Kaybetme, sevilirsin. Kaybedersen demek ki sevilmiyorsun manasında kodlanıyor.
Sevilmiyorsun. Evet, böylelikle de bu sevgi sona eriyor.
Yani her şey birbirine bağlı aslında hayatın içerisinde.
Kesinlikle öyle. Korkunun çeşitleri var, değil mi? Yani neler peki bunlar?
Var. Yani bir tanesi az önce de dediğim gibi o savunma mekanizmasının yarattığı bir sistem.
Hı hı.
Örneğin az önce arkadaşlarla kahve içerken onu da anlattım. Şimdi aslanla karşılaşıyorsun, bir ormandasın.
Evet.
Bir aslan geliyor karşına. Ne yaparsın?
Ben çıldırırım herhalde. <laughs> Evet.
Ne yaparsın? Ya savaşacaksın o aslanla, ya kaçacaksın ya da donup kalacaksın.
Ya kaçacaksın. Evet.
Başka alternatifin yok.
Yok.
Şimdi korkunun boyutuna ve senin cesaretine göre göstereceğin eylem değişiyor.
Evet.
Dolayısıyla karşında bir tehdit var. Aslan seni öldürebilir.
Hmm.
Yani hayatta kalmak zorundasın. Dolayısıyla bu senin korku mekanizmanı aktive ediyor. Ve sen orada bir tavır sergiliyorsun. O tehdide karşı cevap veriyorsun.
Evet.
Aynı şekilde hayatımızın içerisinde karşılaştığımız her durumda korku bizim karşımıza geldiğinde hissettiğimiz duygu, o aslanla karşılaştığımız zaman hissettiğimiz durumdan farklı bir tehdit olarak nitelendirmiyor zihin.
Hmm. Aynı duyguyu bize veriyor.
Aynı duyguyu veriyor ve dolayısıyla ben ormanda aslan görmüş bir kişi gibi korkumu burada yaşamaya başlıyorum. Tehdit algılıyor zihin.
Hmm.
İlkel beyin diyor ki bana, hayatta kalmak için ya savaşacaksın, ya kaçacaksın, ya donacaksın. Duygusal beynim diyor ki işte eğer onların istediğini verirsen, vermezsen sevilirsin, sevilmezsin, terk edilirsin, kaybedebilirsin.
Hı hı.
Entelektüel beynim de diyor ki peki neden? Ben bunu böyle yaparsam sonucu ne olacak? O kadar karmaşık bir hale geliyor ki.
Karmaşık. Evet. Şimdi konuşurken bile benim de kafam karıştı.
Aslında evet yani evet yani düşün, bütün düşünceler bu sistemin etrafında oluşuyor.
Bence seyircilerimiz de karışmıştır kafası.
Sonra o düşünceler bizim duygularımıza dönüşüyor. Duygularımız da davranışlarımıza dönüşüyor. Ve ağzımızdan çıkan her sözcük de bizim gerçekliğimiz olmaya başlıyor.
Şöyle sorayım o zaman. Günlük yaşamda farkında olmadan sergilediğimiz iletişim kodları, çocuklukta öğrendiğimiz kalıpların bir yansıması mı?
Tabii ki.
Oradan geliyor değil mi travmalar?
Evet. Her şey. Yani o küçük çocukken bizim zihnimize yüklenen her şey.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Gelecekte bizim
Arkadaşlarımızı, eşimizi, onları da ona göre mi seçiyoruz çocukluk travmalarımıza göre?
tabii ki çocukluk travmalarımıza göre ve öğretilerimize göre de, öğrenilmiş çaresizliklerimize göre hatta eksik yanımızı tamamlayacağımız noktalarımıza göre belirliyoruz.
Hmm. Hmm.
Eğer ben gerçekten mesela çok aşırı derecede sevgiye ihtiyacım var ise sevgiye çok fazla ihtiyacı olan bir insanla birlikte oluyorum.
Var, evet. Hmm.
Çünkü sevgiye alma verme şeklim de değişiyor.
O zaman iki taraf da sevgiye muhtaç oluyor.
Aynen. İki tarafta bir çözümleyemiyorlar zaten.
Nasıl çözümleyecekler?
Çözümleyemiyoruz ve en sonunda da bu kadar çok boşanmayla karşı karşıya kalıyoruz. Ben neyim eksikse onu bulmaya çalışıyorum ama o eksik yanımı bilmediğim için maalesef ki yine o eksik yanımla karşı karşıya geliyorum ve tamamlanamıyorum.
Yine benim gibi birini buluyorum. Doğru.
Maalesef. Sonrasında da hep yeni bir arayışa giriyorum. Mesela bunun bir farklı boyutu da var mesela. Çocukluk döneminin içerisinde.
Evet.
Babasıyla çok iyi bir ilişkinin içerisinde olmayan ya da baba özlemi çeken bir kız çocuğu genelde erişkinlik dönemine geldiğinde kendinden yaşça büyük bir partner seçmeye çalışıyor kendisine. Orada da o babadan alamadığı sevgiyi almaya çalışıyor ama o sevgiyi tamamlayabilme ihtimali çok kolay olmadığı için belli bir süre sonra o ilişki zaten kendiliğinden kayboluyor.
Hmm. Yok tabii ki, evet.
Ya da anne sevgisiyle büyümemiş bir erkek çocuğu kendisini ve ihtiyaçlarını tamamlayacak bir anneymiş gibi davranacak bir partner seçiyor kendisine ve seçiyor.
Hı hı. Arıyor, evet. Sonra da neden annelik yapıyor bu kadınlar erkeklere diyorsunuz.
Tabii, tabii ama sonrasında da yine o ilişkide kadın diyor ki ben senin annen değilim. Evet. Ya da erkek diyor ki ben bir anne istemiyorum, bir eş istiyorum diyor. O ilişkide yürümüyor. Eksik yanımızı tamamlamaya çalışırken aslında bir türlü tamamlanamaz bir hale geliyoruz maalesef.
Doğru.
Ama hep bunlar işte o 6 yıllık çok değerli sürecin içerisinde yaşadığımız bize kodlanan tüm bilgilerin sonucu olarak hayatımızı etkiliyor. O yüzden çocukluk dönemi çok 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 önemli.
Çok önemli. Özellikle kaç yaş aralığını önemli görüyorsunuz?
0-6. 0-6.
0-6 yaşında, evet.
Yani dünyayı tanıma, her şeyin farkına varma, bunu alıp kayıt etme döngüsü olarak 0-6 yaş çok çok önemli.
Hı.
Hani 8 yaşa kadar da sarkabilir ama ilk 6 yıl hayatımızın içerisinde doğduğu andan itibaren çok önemli.
Doğduğu andan itibaren dikkat etmeliyiz.
Hepimiz saf bireyler olarak dünyaya geliyoruz. Eğer o süreci çok iyi geçiriyor olsak bu dünyada zaten kötü insan olmayacak.
Bence de. Yani inşallah herkes iyilik konusunda değişim yaratır diye ben de ümit ediyorum.
Evet.
İnsan ilişkilerinde yüzleşmekten korkmamak neden bu kadar önemli ve bu cesareti nasıl geliştirebiliriz? Hepimiz korkuyoruz ama ya.
Evet, yüzleşmekten korkuyoruz, her şekilde korkuyoruz ama yüzleşmekten korkmanın en önemli sebebi ne biliyor musun?
Yani haklı olsak da korkuyoruz bu arada.
Biz hayatımızın bir kere merkezine kendimizi koymuyoruz.
Hı hı.
Kendimizi tanımıyoruz. Beni ne mutlu eder? Ben nelere kırılırım?
Hı hı.
Benim en böyle hassas cümlelerim ya da durumlarım nelerdir? Çoğumuz bunu bilmiyoruz. Ben mesela yapmış olduğum mentörlük çalışmalarında soruyorum. Hayatını diyorum kocaman bir daire olarak düşün. Merkezinde ne var? Bana söyle. Diyor ki işte çocuğum var, eşim var, annem var, babam var, o var.
Hı hı.
Peki sen neredesin?
Neredesin? Arka plan.
İşte ben de diyor oralarda bir yerdeyim diyor. Neredesin? Çemberin içinde misin, dışında mısın? Sen hayatına böyle balkondan mı bakıyorsun?
Evet.
Yoksa merkezine yakın mısın?
Merkezinde misin hayatın?
Çoğu hayatına balkondan bakıyor. Yani birilerinin onlara öğretmiş olduğu hayatı yaşayarak hayatına devam ediyor. Dolayısıyla nerede kırılma noktası?
Nerede kırılma noktası başlıyor, fark ediliyor?
Sürekli tekrarlar yaşayıp artık benim buralarda bir şeyi değiştirmem lazım dediği zaman başlıyor. Hani bir ışık yanıyor zihinde. Tamam diyor, yani burada bir şey değişmesi lazım. Ne zaman ki hayatın merkezine kendini çekmeye başlıyor, o zaman ne istediğini bilen bir birey haline geliyor. Mesela kendini sev.
Evet.
Sosyal medyada çok fazla kullanılan bir motto haline geldi.
Evet, kitapları da var.
Evet, kendimi seveyim de ben kendimi neden seveceğim?
Ya evet.
Neden seveceğim? Hangi değerimi seveceğim? Hangi davranışımı seveceğim? Hangi bakış açımı seveceğim?
Kalıplaşmış cümleler birazcık değil mi sanki?
Bilmiyorum ki. Tabii bilmiyorum.
Yani hani evet.
Çünkü hayatımın merkezinde başka birisi varsa eğer ve ben onun bana dikte ettiği şeyleri kullanıyorsam hayatımın içerisinde, kendi isteklerimi ve değerimi nereden bileceğim?
Evet.
Önce benim onlar üzerine çalışmam lazım. Önce onlarla ilgili gerçekten zihnimde oluşturmuş olduğum her şeyi somuta, yazıya dökmem lazım. Tek tek yazacağız. Ben ne istiyorum? Nerede olmak istiyorum?
Hmm.
Bundan yazmak çok önemli.
Yazı her şeyi çözüyor mu gerçekten yazmak?
Soyuttan somuta geçiriyorsunuz. Düşünce soyutta kaldığı sürece yeni şeyler üretmeye başlar.
Hı hı.
Bir bakmışsınız ki gerçeğinizden çıkmışsınız.
Doğru.
Ana konudan uzaklaşıyorsunuz. Düşündükçe hepsi birbirine bağlı. Ben şimdi 17 saniye düşüneyim bir şey, iyi bir şeyse 17 saniye sonra zihin otomatik olarak bana yeni bir olumlu düşünce getiriyor. Bir 17 saniye sonra daha yeni bir olumlu düşünce. Ve ben o olumlu düşünce arasında kaybolabiliyorum. Bunun tersi de doğru.
Gerçekleşmesi daha mümkün oluyor bir de değil mi arka arkaya?
Olumsuz bir şey düşünmeye başladığımda o ilk olumsuz, yani mesela bu bardağın işte kulbunun şurası çizik.
Hı.
Yani girdim. Devamında ürettim mesela.
Senaryo.
Tamam mı?
Bir de çok alışkınız biz değil mi senaryolara?
Ve en sonunda hangi düşünceden başladığımı unutuyorum.
Evet.
Ve
Nereye geldin acaba? Kaç tane cümle?
yarattığım o en son düşünce gerçeğim haline getiriyorum. Overthink durumu şu anda çok fazla var toplumda.
Evet.
Bambaşka bir gerçeği yaşamaya başlıyorum. Hal böyle olunca işin içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Olumsuz bir düşünceyle başladım. Ürettim, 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 ürettim. O olumsuz düşüncenin esiri oluyorum ve ben onu gerçeğimmiş gibi algılamaya başlıyorum. Sonrasında başlıyorum kendime kızmaya. Ben niye buna imkan verdim? Niye bu böyle oldu? Ah, akılsız kafam, ben bunu yapmayacaktım. Hop suçluluk duygusu.
Evet.
Hop işte ben keşke böyle yapsaydım. Hop yetersizlik duyguları.
Keşkeler zaten çok fazla hayatımızda.
Keşkeler devreye girmeye başladığında Yani ben ben olmaktan çıkıyorum. O yüzden hayatın merkezinde olmayı seçmek bencillik değil.
Hı hı.
Biraz ben ne istiyorum farkında olarak adım atmak. Bundan sonraki yol haritamda benim için en önemli aslında adım olarak nitelendirilebilir.
Ne kadar güzel anlattınız. Yani umarım bu farkındalığı hepimiz alabiliriz kendi tarafımıza ve uygulamaya da başlarız en yakın zamanda. Peki şunu sormak istiyorum. Bir kişi kendi şemalarını ve döngülerini fark ettiğinde bu farkındalık davranış değişimine nasıl yansır? Neler yapmaya başlarız?
Tetikleyiciyi fark etmek.
Hı
Önce fark etmek. Yani burada bir şey var ve ben de sürekli tekrarlara sebebiyet veriyor ve ben de istemediğim sonuçlar doğuruyor. Ben olayı fark ettim.
hı.
Fark ettikten sonra tetikleyiciyi bulmak. Beni ne tetikliyor? Bir bakış mı?
Hı hı.
Bir duruş mu? Bir sözcük mü? Bir tavır mı?
Hı hı.
Bulunduğum ortam mı? O tetikleyiciyi fark ettikten sonra o tetikleyicinin bende yarattığı duyguya inmek.
Hı.
Hangi duyguyu bana hissettiriyor? Korkularımı mı hatırlatıyor? İşte reddedilmemi mi hatırlatıyor?
Ne kadar çok duygu yoğunluğu var aslında, değil mi Sezin Hanım ya?
Kaybetmememi mi hatırlatıyor? Aynen hayat... Ya,
Yani bütün duyguları topluyoruz, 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 kafamız karman çorman. Yani en ufak bir şeyde farklı duygularımız da ortaya çıkıyor.
tabii hepsi bir işte tetikleyici.
Unuttuğumuz duyguları da böyle alta attığımız, derine indirdiğimiz duygular da ortaya çıkabiliyor.
Aynen.
Evet.
Tetikleyiciler çünkü o noktada devreye giriyor. Düşünsene Selin'cim, yani biz gün içerisinde şu beyin dediğimiz yapının içerisinden 50 ila 75 bin arası düşünce geçiyor.
Evet. Maşallah. Ben de hani 50-75 adet diyeceksiniz.
Bin.
Hani bin çok yüksek ya.
50 ila 75 bin düşünce ve bu düşüncelerin hiçbirisinin kuyruğu birbirine değmiyor. Ama değmeye başladığı andan itibaren o sistem çarkları dönmeye başlıyor ve sonuç olarak bambaşka bir sonuç ortaya çıkıyor.
Bir hal alıyor.
Dolayısıyla o şemaları tanıyor olmak, o tanıdıktan sonra da fark edip bana bunu yaptıran, bana bunu hissettiren, bunun sonucunda hissettiğim duygu bu ve sonucunda da benim buradaki farkındalığı edinip kimi zaman bir destek alarak, kimi zaman kendi üzerine bireysel olarak çalışarak o düşünce geldiği andan itibaren kaygıyı, korkuyu kontrol etmek ve yönetmeyi öğrenmek son derece önemli.
Hı hı. Sonlandırmak, kontrol etmek. Evet. Çok önemli. Çok güzel anlattıklarınız. Zaman su gibi akıp geçti.
Evet.
İnanılmaz güzel şeyler paylaştınız benimle ve sevgili seyircilerimizle.
Canım.
Son bir cümle istiyorum sizden kapatmadan önce. Korkularımızla barışmanın en güçlü etkisi nedir? Nasıl korkularımızla barışabiliriz?
Korkunla barışmak için önce kendini fark et. Önce kendini tanı. Sana az önce de anlattığım gibi sana bu duyguyu hissettiren Ana temayı bulmak için gerekirse destek.
Evet, arka planda yatan.
Evet, o arka planda çalışan döngüyü mutlak surette fark edip onun üzerine çalış. Gerek nefes, gerek farkındalık çalışmaları, gerek küçük böyle workshoplar, gerek seninle aynı duyguyu hisseden kişilerle bir araya gelerek bunların yönetimini ve düzenlemesini yapabilmek çok mümkün.
Hı hı. Kendimize zaman ayıralım kısa olarak. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok verimli bir program oldu benim için de. Çünkü anlattıklarınız çok değerli.
Çok teşekkür ederim.
Sezin Hanım'ı sosyal medya hesaplarından da takip etmeyi unutmayın lütfen. Paylaşacağız bol bol kendisini. Ayağınıza yüreğinize sağlık diyorum.
Çok teşekkür ediyorum Selin'cim. Çok keyifliydi benim için de.
Gerçekten ilerleyen zamanlarda tekrar bir arada olmak dileğiyle Sezin Hanım'la.
İnşallah.